Merhabalar, bugün sizlerle Antep lahmacunu yapacağız. Yoğuracağım kaba 4 su bardağı un aldım. İçerisine yarım paket yaş mayamı eziyorum. 1 tatlı kaşığı tuzumu, 1 tatlı kaşığı da toz şekerimi ilave ediyorum. Ve ortasına ılık su döküyorum. Önce hamurumu yapacağım. Daha sonra iç malzemesini hazırlayıp dolaba kaldıracağım. Hamurum mayalandıktan sonra da yapacağım. Şimdi azar azar suyumu ilave edip yumuşak ama elime yapışmayan bir hamur elde edeceğim. Evet, hamuru oldu. Yumuşak ama elime yapışmıyor. Şimdi hamurumun üzerini kapatacağım ve yaklaşık yarım saat, bir saat arası mayalanmaya bırakacağım. Biz bu arada iç malzemesini hazırlayalım. Evet, iç malzemesi için de 250 gram kıymam var. Orta yağlı. 3-4 adet yeşil biberim var. Bir tane kırmızı biberim var. İsterseniz acı da kullanabilirsiniz. Sivri biber. Şu şekilde bir hayli fazla sarımsağım var. Antep lahmacununa soğan koyulmuyor, sarımsak koyuluyor. Sarımsağımı içine atıyorum. Bir tutam maydanozum var. Bunu da atacağım. 2 adet rendelenmiş domatesim var. Eğer sizde rende yoksa 2 tane robotun içine atın. O şekilde yapın. Şimdi bunları robotta küçülteceğim. Evet, biraz küçülttüm. Şimdi domateslerimi de ilave ettiğim zaman biraz daha küçülür. Şimdi tekrardan çalıştırıyorum. Evet, tamam. Şimdi bıçağını çıkartıyorum. Hemen bu kapta karıştıracağım. Bir yemek kaşığı domates ve biber salçam var. Bunu kabıma koyuyorum. Kıymamı koyuyorum. Bir tatlı kaşığı tuzum, bir çay kaşığı karabiberim, çok az da pul biberim var. Benim pul biberim çok acı, o yüzden ilave etmedim. Sizin acı değilse bir çay kaşığı da ondan atabilirsiniz. 50 gram da margarinim var. Bunu küçük küçük doğradım. Yumuşak kullanırsanız daha iyi olur. <coughs> Biraz yağlı olması gerekiyor lahmacun içinin. 3 yemek kaşığı kadar da sıvı yağım var. Bunu ilave ediyorum. Şimdi eldivenimi takıp harcımı iyice karıştıracağım.
Evet, iç malzememi karıştırdım. Şimdi ağzını kapatacağım. Hamurum mayalanana kadar iç malzememi dolapta bekleteceğim. Daha sonra yapımına geçeceğim. Evet, hamurum yeterince mayalandı. Yeterli bu kadar. Şimdi hamurumu açacağım yere alıyorum. Hamurumdan küçük küçük bezeler yapacağım. Tavanızın büyüklüğü kadar yapın. İnce açacağım. O yüzden küçük yapıyorum. Şu boy güzel. Cevizden büyük. Önce bezelerimi yapacağım. Sonra açacağım. Sonra pişireceğim. Hepsini açtıktan sonra pişireceğim arka arkaya. Şöyle hepsini yapıyorum. Evet, bezelerimi yaptım. Şimdi açacağım. 13 tane çıktı. İçiyle birlikte denk gelecektir. Şimdi oklava veya merdane ile hangisiyle açarsanız açalım. Biraz oval şekilde yapacağım. Antep lahmacunu biraz daha uzun oluyor. Adana yöresininki yuvarlak. Bu şekilde incelteceğim. Şimdi böyle hepsini açıyorum. Daha sonra pişireceğim. Evet, hamurlarımın hepsini açtım bu şekilde. Şimdi iç harcımdan alıyorum. Şöyle ince bir şekilde süreceğim. Tavamızı da açabiliriz. Sıcak olsun. Evet, şimdi ikisini de sürdüm. Şu şekilde elime alıyorum. Şöyle tavama bırakacağım. Bunu da göstereceğim size. <coughs> Evet, tavama koydum. Şimdi tavamın ağzını kapatacağım. Kapalı bir şekilde pişireceğim.
Evet, şimdi bakıyorum lahmacunuma. Altı pişmişse zaten pişmiş demektir. Evet, pişmiş. Şimdi kenara alıyorum. Üstü de pişiyor. Ağzı kapalı pişirdiğimiz için pişiyor. Şimdi diğerini getireceğim. Evet, getirdim. Şöyle bırakıyorum. Ve hemen ağzını kapatıyorum. Bu şekilde pişecek. Evet, ikinci de pişti. Şimdi bunu önce şöyle yan tarafını alıyorum tepsinin. Sıcağı çıktıktan sonra birbirinin üzerine kapatacağım. Onu da göstereceğim birazdan. Evet, şimdi tekrardan üçüncüyü koyuyorum. Gördüğünüz gibi yapması çok kolay. Evinizde çok az malzemeyle. Şimdi şu pişmiş olanı bunun üzerine kapatacağım. Bu şekilde bunun ağzını kapatıyorum bu arada. Yani şöyle olacak. Şu şekilde olsun. Şimdi bitene kadar bu şekilde devam ediyorum. Evet, sonuncusunu da tavama koydum. Hamurumla içim tam denk geldi. Şimdi şöyle kapatıyorum. 13 tane çıktı bu verdiğim ölçülerle. Bayağı da büyük ama biz bugün bunu bitiremeyeceğiz. Geçen gün de yapmıştım. Yedik. Kalanını buzluk poşetinde koyup dondurucuya koyabilirsiniz. Çıkarttığınızda ya fırında ısıtın ya kendi çözülsün ya da mikrodalgada ısıtın. Yeni yapmış gibi oluyor. Tavsiye ederim o şekilde. Biz bugün böyle yapacağız. Şimdi hiç dokunmuyorum. Bu şekilde bakın, üzeri kaynıyor zaten buharıyla. Hiç düşünmeyin pişmiyor diye. Şimdi böyle bekliyorum. Piştikten sonra sonuncuyu da alacağım. Evet, bakıyorum. Gayet iyi pişmiş. Biraz daha fazla durdurursanız daha çıtır oluyor. Ona göre daha çabuk çıkartırsanız daha yumuşak olur. Biz çıtır seviyoruz. O yüzden daha iyi pişiriyorum. Birazdan sunumuna geçeceğim. Evet, lahmacunlarımın son hali bu şekilde. Altını göstermek istiyorum. Pişirirken çok gösteremedim. Bu şekilde pişirdim. Çıtır çıtır. Güzel bir de salata yaptım. Ayran. Bu şekilde yiyebilirsiniz. Siz de yapıp. İnşallah siz de dener ve beğenirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.